Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Hazreti Ali Efendimiz Allah radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, buyuruyor. Ennâs niyam zamât istefaku. İnsanlar, bütün insanlar uyuyor. Yani yaşamak uyumuş gibi uyuyarak uyur gezer derler. Ne zaman uyanır? Öldüğü vakit uyanır insanoğlu. Dünyada uyur gibi geziyor. Hiç kıymet vermiyor, ehemmiyet vermiyor. Ama hakikati görünce uyanır. Uyanınca da bazılarına kötü olur, bazılarına iyi olur. Bu herkes için. Çünkü Allah Azze ve Celle insanı iman etsin diye yaratmış. İman eden kurtulur. Dünyada da şey yapmış olur, uyanmış olur. Ama ahirette uyanıp da iman edeceğim derse orada artık geç olmaz. Sen rüyadan uyanır gibi uyanırsın. O rüya artık gelmez. Onun için bu insanoğlu her şeyi yapar eder. Ne yapacağını görebilir. Halbuki hep yaptıkları boş. Allah'a yetişmeyen şeyler, ilimler, ameller bir faydası olmayan bir şeydir. İşte o her bakımdan insanoğlu öyle bir küçükken işte okula gidecek. Şimdi anaokuluna bile imtihanla almaya uğraşıyorlar. İlkokul imtihanla, ortaokul imtihan, lise, üniversite filan.
Milletin bütün derdi şeyi çocuk kazansın, okusun. Ya çocuk okusun da sana ne sana fayda eder onu okuması, ne insanlara fayda eder, ne kendisine fayda eder. Fayda edecek ilimler için yırtınıp dövünsün insan, koştursun oradan oraya. Şimdi hiç lüzumsuz bir şeyler için insanoğlu koşturuyor, boşuna koşturuyor. Bazıları işte okutuyor, okutuyor, en sonunda ailesine de ters düşüyor. Ailesine de hürmet etmiyor. O vakit biraz uyanıyor, gene de uyanmıyor insan. Ta ki ölene kadar, ölünce anlıyor ki bizim yaptığımız boş boş bu çocukları ya çocuklar örnek misal olarak gösteriyoruz. Bizim bütün yaptıklarımız faydasızmış. İnsanın her yapacağı şeyi düşünüp Allah rızası için yapması lazım ki faydası olsun. Çocuğum kazansın diye, ben kazanayım diye, ben şunu böyle yükseleyim, böyle olayım diye yaparsan onlar geçici şeylerdir. Bir şey kalmaz. Kalacak Allah'ın rahmeti, Allah'ın indinde olan vel bakiyatü salihat diyor. Baki olan kalanlar hayır işlerin, salih amellerindir. Ona ölünce uyanıp da onları görünce sevinirsin. Onlar olmayan insanda pişman olur. Ama artık uyanmış olur rüyadan, geri dönemez. Allah daima uyanıklık versin bize.